Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. İstanbul'un kavurucu Temmuz sıcağında futbol arenası yine çalkalanıyor. Victor Osimhen'in Galatasaray defterinin kapanması, sarı-kırmızılı camiada adeta bir deprem etkisi yarattı. Transferin fiilen gerçekleşmesi, hem kulübü hem teknik patron Okan Buruk'u topa tutuyor. Buruk'un tepkisi ise şimşek hızıyla geldi. O mutlu olsun yeter ifadeleriyle manşetlere taşındı. Bu satırlar, futbolun sadece saha içiyle değil, kalplerle de oynandığının kanıtı. Lancet gibi tünemiş bu transfer gelişmesinin perde arkasını inceleyenler, Galatasaray'ın 75 milyon euroluk serbest kalma maddesini ödemekte kararlı olduğunu söylüyor. Dev bütçe, Asyalı sponsorlar ve borsa kaynaklı finansman üçlüsüyle desteklenen bu vaat, camiada yepyeni bir stratejik hamle tartışması başlattı. Okan Buruk'un endişesi açık. Cesur bir hamleyle Boğaz'ın efendisi olan oyuncuların kalışına bel bağlamış durumda. Ancak Osimhen'in artık farklı rotalara yelken açması, teknik direktörü isyan noktasına getirdi. Basın toplantısında fırtına koptu. Buruk, futbolcu mutluysa, aslan av peşinde koşmalı diyerek karakterini gösterdi. Bu sözler, takımda sarsıntı yaratmasa da büyük dalgaları habercisi. Galatasaray'ın 2024-25 sezonu sonuna damgasını vuran isim Osimhen, Süper Lig'i kral gibi bitirdi. 26 gol, 37 gol sezon toplamı. Bu performans, yönetimin peşin ödeme planını meşru kılıyor. Ancak UEFA ve mali fair play dengeleri telaşa kapılıyor. Bu transfer, yalnızca büyük bir yatırım değil, aynı zamanda riskli bir kumar. Futbol camiası, Osimhen'e yönelik Avrupa ve Arap liglerinden gelen teklifleri heyecanla izliyor. Son günlerde Al Hilal'in 35 milyon euro net yıllık teklifinin Galatasaray'ı bile tereddütte bıraktığı konuşuluyor. Okan Buruk ise bu tür iddiaları kırıp geçerek, Osimhen burada kalacak türünden açıklamalarla medyada sükunet sağlamaya çalışıyor. Bu gelişme, teknik planları da altüst ediyor. Buruk, Osimhen'i kalıcılaştırma niyetindeyken onun ayrılığı, hücum cephesini yeniden şekillendirmeye mecbur bırakacak. Morata-Icardi hattı yeniden gündeme geliyor. Özellikle Morata cephesinden gelen titular garantisi talepleri, Buruk'un elini zayıflatabilir. Galatasaray taraftarları ikiye bölünmüş durumda. Bir grup, Osimhen'in kalıcılığını coşkuyla karşılıyor. Diğerleri ise bu hamlenin kulübün uzun vadeli dengelerini tehlikeye atacağından endişe duyuyor. Buruk'un açıklaması ise tam hareketli hedef gibi. O mutlu olsun, takım da mutlu olsun.
Bu ifadede hem sınır hem beklenti saklı. Transferin teknik analizi şimdi başlıyor. Galatasaray'ın 60 milyon euroluk başlangıç teklifi Napoli tarafından reddedildi. 75 milyonluk rakamını ödemeye hazır bir kulüp görüntüsü sergileniyor. Ancak Napoli'nin pazarlık masasına daha sert çıkması, süreci çetin kılabilir. Camianın tansiyonu yükselirken, Buruk'un psikolojik manevraları dikkat çekiyor. Siyasi ve karakteristik duruşuyla medyayı da yönlendiren Buruk, suskunluk yerine saldırgan açıklamalarla sahayı domine ediyor. Osimhen gitse de takım devam eder mesajıyla, kulübün üzerine düşen psikolojik sorumluluğu başarıyla yerine getiriyor. Bu hamlenin ardından Buruk'un alternatif şemaları da su yüzüne çıkabilir. Genç forvetler, çift forvet denemeleri veya hücumun yeni merkezlerine göre taktik evrimler. Ancak bu satranç hamlesi, takımın moral dengesini bozar mı, yoksa yeni bir şampiyonluk hikayesi mi yazdırır, bunu zaman gösterecek. Osimhen cephesinde ise garip bir rahatlık var. Avrupa'ya dönme hayali yavaşça rafa kalkarken, Galatasaray'da bir efsane olma fırsatı belirmiş durumda. Bu durum, teknik olarak kulübe olumlu bir sinyal olabilir. Ama Buruk'un mutlu olsun açıklaması, aslında saha içi koordinasyon için net bir işaret değil. Ya sonraki adımı da düşünülüyor. Bu sabah itibarıyla basında yine yeni twistler fırlıyor. Bazı haberler, Osimhen'in istediği Premier Lig'e dönme hayalinden vazgeçmediğini savunuyor. Buruk'un bu konuda net durması, kulübün geleceği adına kritik bir eşik yaratıyor. Oynanan bu transfer satrancının saha dışı hamleleri, zirveye oynayan Galatasaray'ın geleceğini belirleyecek. Yönetim, finansal yüklerle mi boğulacak, yoksa bir efsaneyi ölümsüzleştirecek mi? Okan Buruk'un fırtına sırasında liman rolünü oynaması, hem liderliğin hem stratejinin test zamanı. Şimdi soru şu, Osimhen'in Galatasaray'daki masası resmi olarak boş mu kaldı? Yoksa Buruk'un ifadesinden eksik duyduğumuz bir derinlik var mı? Bu hikaye sadece gitmek ya da kalmak değil, büyük bir futbol destanının orta sahası. Bu tempoda Buruk'un fırtınalı öfkesi, aslında cephenin arka planında yapılan hesaplarla yoğrulmuş. Belki de mutlu olsun demek, sadece bir başlangıç. Bu öfke, futbolcu ve kulüp arasındaki yeni sözleşme masasını şekillendirecek. Devre arasında transferin resmi olarak kapanmasıyla birlikte, Buruk'un moral yönetimi, saha içi domino etkileri ve kulübün global imajı başrolü üstlenecek. Şimdiden tarih, bu günleri dönüm noktası olarak not ediyor.
Osimhen'in Galatasaray'dan ayrılığı artık resmiyet kazandı. Kulüp, yaptığı kısa açıklamada oyuncuya teşekkür ederken, satır aralarında duygu yüklü mesajlar barındırdı. Ancak asıl çarpıcı açıklama, teknik direktör Okan Buruk'tan geldi. Basın toplantısında mikrofonların karşısına geçen Buruk, "Biz onu bağrımıza bastık. Ama artık farklı bir yol seçti. Mutlu olsun, çünkü Galatasaray formasını giyen herkesin gönlümüzde yeri var" diyerek hem burukluğunu hem de gururunu bir arada sergiledi. Okan Buruk'un bu açıklaması, birçok futbol otoritesi tarafından profesyonelliğin zirvesi olarak yorumlandı. Zira Osimhen gibi yüksek profilli bir futbolcunun ayrılığı, herhangi bir teknik direktörü zor durumda bırakabilirken, Buruk'un sergilediği tavır bir liderin sağlam duruşunu yansıtıyordu. Bununla birlikte, kulüp içinden gelen bazı bilgiler, ayrılığın ardında daha derin sebeplerin olduğunu fısıldıyor. İddialara göre, Osimhen'in Galatasaray'daki rolünden memnun olmadığı ve Avrupa vitrinine daha fazla çıkmak istediği belirtiliyor. Sezon boyunca oynadığı maçlarda takımın ona bağlı kaldığı, ancak oyuncunun bireysel başarılar yerine kolektif sistem içinde kısıtlandığını düşündüğü ileri sürülüyor. Buruk'un bu düşünceye katılmadığı, ancak oyuncunun kararına saygı duyduğu öğrenildi. Galatasaray camiasında ise bu ayrılığa karşı tepkiler oldukça karışık. Bir kısım taraftar, Osimhen'e teşekkür edip başarılar dilerken, diğer kısım onu yarı yolda bırakan olarak tanımlıyor. Sosyal medyada binlerce mesaj paylaşılırken, burada yıldız olup gitmek kolay, ama burada kalıp tarih yazmak zor, gibi ifadeler öne çıkıyor. Osimhen'in yerine kimin geleceği ise şimdiden merak konusu. Transfer piyasasında birçok isim konuşuluyor. Ancak Okan Buruk'un gönlünde yatan adayın henüz netleşmediği belirtiliyor. Bazı kaynaklar, Galatasaray'ın önceliğinin genç ve gelişime açık bir isim olduğunu vurgularken, tecrübeli bir golcünün de gündemde olduğunu ifade ediyor. Takımın mevcut hücum hattında Icardi ve genç yetenek Barış Alper Yılmaz'ın sorumluluklarının artması bekleniyor. Bu gelişme, özellikle Buruk'un oyun planında köklü değişikliklere neden olabilir. Tek forvetli sistemden çift forvete geçilmesi, kanatların daha aktif kullanılması ve orta sahanın daha ofansif kurgulanması gibi yenilikler gündemde. Okan Buruk'un sadece bir oyuncu gitmedi, bir dönem kapandı şeklindeki sözleri, bu ayrılığın takım içindeki yankısının derinliğini gösteriyor. Buruk'un bu açıklaması, Galatasaray'da yeni bir dönemin başlangıcına işaret ediyor. Artık takım, Osimhen sonrası bir kimlik arayışa girecek gibi duruyor. 2025 sezonunun ortasında gelen bu ayrılık, Süper Lig şampiyonluğu mücadelesinde Galatasaray'ın dengelerini de etkileyebilir. Şu anda liderlik yarışında Fenerbahçe ile kafa kafaya giden Galatasaray'ın, bu şokun ardından nasıl bir reaksiyon vereceği herkes tarafından merak ediliyor.
Avrupa Kupaları da Galatasaray için ayrı bir kulvar. Osimhen'in bu arenadaki deneyimi, takım için önemli bir avantajdı. Bu boşluğu doldurmak için yönetimin acilen aksiyon alması gerektiği, hem camia içinde hem de dış basında sıklıkla dillendiriliyor. Osimhen'in yeni kulübü henüz resmi olarak açıklanmadı. Ancak güçlü iddialar onun Premier Lig döneceği yönünde. Özellikle Manchester United ve Chelsea'nin adı öne çıkıyor. Bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray hem maddi hem de prestij anlamında ciddi bir artı elde etmiş olacak. Ancak bu gelirlerin doğru yönetilmesi şart. Daha önce yapılan hatalar, camiaya ağır bedeller ödetmişti. Okan Buruk'un bu konudaki tavrı net, yönetim doğru adımlar atarsa, bu ayrılık kazanca dönüşür. Ama dikkatli olunmalı, çünkü zaman daralıyor. Florya'da ise sessizlik hakim. Futbolcular antrenmanlara odaklanmış durumda. Osimhen'in vedası, takım arkadaşlarını da etkilemiş görünüyor. Bazı oyuncuların sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlar, bu ayrılığın duygusal yönünü de gözler önüne seriyor. Galatasaray taraftarı ise sabırsız. Yeni golcünün kim olacağı, takımın oyun sisteminde ne gibi değişiklikler yaşanacağı ve Buruk'un bu krizden nasıl çıkacağı, herkesin gündeminde. Zira Galatasaray, krizlerden doğan bir kulüp ve her defasında küllerinden yeniden doğmayı başardı. Ve şimdi akıllarda tek bir soru var. Osimhen'in gidişi bir son mu, yoksa daha büyük bir başlangıcın habercisi mi? Cimbom'un bu soruya vereceği yanıt, yalnızca bu sezonu değil, belki de önümüzdeki 10 yılı şekillendirecek. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Osimhen'in vedasıyla birlikte Galatasaray sadece bir yıldızını değil, aynı zamanda sezon boyunca inşa edilen bir oyun planını da kaybetmiş oldu. Bu durum, Florya'daki tüm teknik ve taktik dengeleri alt üst etti. Okan Buruk, her ne kadar profesyonelce yaklaşsa da, bu ayrılığın beklenenden çok daha derin bir sarsıntı yarattığını gizleyemedi. Zira Osimhen, sadece golleriyle değil, fizik gücü ve rakip savunmalar üzerinde yarattığı tehdit ile de takımın en kritik parçasıydı. Buruk'un mutlu olsun sözleri, dışarıdan sakin bir veda gibi görünse de, aslında satır aralarında ciddi bir öfke barındırıyor. Bu söz, bir yandan oyuncuya duyulan saygının, diğer yandan ise terk edilmişlik hissinin kısa ama derin bir dışavurumu. Takımın lideri olarak Buruk, kendisine güvenen camiaya bu vedanın olumsuz etkilerini hissettirmemek için her türlü önlemi alıyor. Ancak bu görevin hiç de kolay olmadığını herkes biliyor. Bu süreçte en büyük yük, yönetim kurulunun omuzlarında. Çünkü taraftarın sabrı sınırlı, rakipler güçlü ve sezonun kaderi birkaç maçlık performansa bağlı.
Galatasaray yönetimi, bu transferin yarattığı boşluğu doldurmak için hem Avrupa'da hem Güney Amerika'da yoğun bir tarama gerçekleştiriyor. Listelerde birçok isim var ama Osimhen gibi bir etki yaratabilecek bir oyuncuyu bulmak, deyim yerindeyse samanlıkta iğne aramak gibi. Kulübün ekonomik durumu ise bu transferin kaderini belirleyecek unsurların başında geliyor. Osimhen'den elde edilen dev gelir, sadece bir oyuncu alımı için değil, takımın genel yapısını güçlendirmek amacıyla planlanmalı. Zira Galatasaray'ın hedefi sadece Süper Lig değil, Avrupa'da da söz sahibi olmak. Bu hedef, ancak akılcı ve istikrarlı hamlelerle mümkün olabilir. Öte yandan takım içindeki ruh hali de yakından takip ediliyor. Özellikle Icardi gibi yıldızların bu süreçten nasıl etkilendiği, Buruk'un liderliğinde takım içi iletişimin nasıl yönetileceği, sezonun geri kalanı için kritik önemde. Çünkü bir takımın başarısı, sadece kadrosunun gücüyle değil, birlikte hareket etme iradesiyle şekillenir. Osimhen'in yokluğu, bu iradeyi sınayacak en büyük testlerden biri olacak. Sonuç olarak, Galatasaray'da bir sayfa daha kapanıyor. Osimhen artık sarı kırmızı formanın değil, başka bir hikayenin parçası olacak. Ancak onun ardında bıraktığı boşluk, sadece bir forvetin eksikliği değil, bir dönemin sonu, bir hayalin yarıda kalışı ve bir takımın yeni başlangıcıdır. Bu boşluğu doldurmak, sadece transferle değil, karakterle, iradeyle ve inançla mümkün olacak. Ve bu noktada tüm gözler yeniden Okan Buruk'a çevrilmiş durumda. Zira bu hikayenin yeni bölümünü yazacak kişi artık o. Galatasaray, tarih boyunca Nice Yıldız'ın gidişiyle sarsıldı ama her seferinde daha güçlü kalkmayı başardı. Belki de Osimhen'in vedası, yeni bir efsanenin doğuşuna zemin hazırlayacak. Çünkü Galatasaray, sadece yıldızlarla değil, yıldızları parlatan ruhuyla büyüktür. Ve bu ruh, şimdi bir kez daha sınanıyor. Kalanlar, gidenleri aratmayacak kadar yürekli olursa, bu vedanın ardından yazılacak hikaye, tarihin en güçlü dönüşlerinden biri olabilir. Ve şimdi top, hem yönetimde hem teknik heyette hem de tribünlerde. Çünkü Galatasaray'da hiçbir ayrılık sonsuz değildir. Her gidiş, yeni bir başlangıcın ilk düdüğüdür. Osimhen gitti ama Cimbom hep burada olacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.